Nakşi Şeyhi. Sonra işte 13-14 yaşında, 15 yaşındayken onun ikliminde gözlerimin nurları açıyorum. Ve çizgimi takip edeceksiniz. Aslında benim çizgimle bunların içine girmek çok zor. Fakat mümkün mertebe tabii ifade edemeyeceğim mülahazalarım da var. Arkadaşlarımız belli katılıkla dünden bugüne Türk toplumun kültürü içinde tekamül etmiş meselelerle çatışmaya kalkarlarsa burada cepheyi çok genişletmiş, dolayısıyla zarar görmüş olurlar. Bunu yanlış olarak, içtihat hatası olarak atfettikleri bir mahaz kutsiyetiyle benim kırmam bana düşen bir vazifedir. Onlar bu mevzuda bir yanlış bir hücciyet atfında bulunabilirler. Ama bir ölçüde ben onu da bir şekilde değerlendirmeyi düşünürüm yani. Bugün o türlü sertliklere lüzum yok derim.